Saat dokuz ama sonunda kampa ulaştık.
Ulaştık. Çok da acıktık bu arada. Baya baya acıktık. Yüzümüzü gözümüz tabii on bir saatlik yolculuğun ardından gitmiş olabilir.
Evet, kesinlikle çok yorulduk ama e, iyi ki Konya'da durmamışız. Buraya kadar gelmişiz dedim ben. Burçin, sen ne düşünüyorsun?
Öyle. Bir de şanssızlık taşıdık. Ee, tam böyle on beş kilometre falan kalmıştı değil mi gelmemize?
Evet, on beş kilometre kalmıştı tam olarak.
Polis durdurdu.
<laughs>
Bu arada ilk defa çeki demirine falan dikkat eden trafik polisine rastladık. Bunu söyleyelim. Eskiden karavan kültürü çok yaygın olmadığı için daha işte birkaç ay önce hani, e, sadece G B T'yi yapıp işte sürücü belgesine falan bakıp yolluyorlardı ama aklınızda bulunsun, belgeleriniz tam olsun, belgeler tam olmadan çıkmayın.
Zaten combo menü yaptılar. Yani karavanı kontrol ettiler, çeki demirini kontrol ettiler, ehliyet ruhsatı sorguladılar, üflettiler. Yapmadı bir şey kalmadı yani, her şeyi yaptılar.
Üflettiler bir de. Yani alkol de üflettiler. O saatte hani karavanla geliyoruz gerçekten.
Hakikaten yani. Karavanda yoldayız ailecek.
<laughs>
Alkol alacağımızı düşünecek kadar şeyler. Neyse. Çok şükür geldik kampımıza. Şimdi Burçin sağ olsun hemen ayağının tozuyla bize bir şeyler hazırlıyor.
Aslında çok bir şey hazırlamadım. Normalde akşamları işte ilk günün yemeğini hazırlıyorduk ama çok da vakit olmadı valla.
Olsun, hızlıca bir şeyler hazırlayıp geçeceğiz şimdi.
Sağ salim geldik ya, daha <laughs> önemlisi yok. Artık yarın Kapadokya'yı keşfe başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Yorgunluğa ancak uyandık.
Evet vallahi ancak kalkabildik. Hala yüzümüzü gözümüzü toplayamadık bile.
Buz gibi bir havaya uyandık. Şimdi içimizi ısıtacak bir kahvaltı.
Sıcak bir çay, yanına böyle hafif bir kahvaltı ve rotamız bugün çok dolu, dolu dolu. Hazır mısın Şafak? Gezecek miyiz hepsini?
Evet, kahvaltının ardından görüşürüz. Şimdi yola çıkmaya hazırlanıyoruz.
Yeni güne hazırız. Üstümüzü giyindik. Saat şu an kaç gibi Şafak?
Saat on bir.
on biri biraz geçirdik. Biraz geç kaldık. Yorulmuştuk çünkü değil mi? Bayağı dün akşam bıraktığımız yerde biz kaldık zaten.
<laughs>
<laughs> Hiç ilerleyemedik. Bu arada kampımız gerçekten çok ferah. Ee, panorama kamptayız şu an. Panorama kampta şöyle manzaralı bir yere karavanımızı çektik. Peri bacalarına bakıyoruz. Sabah bu görüntüyle uyanmak gerçekten şahane bir duyguymuş.
Kesinlikle süperdi.
Yola koyulduk.
Yola koyulduk, gidiyoruz.
Bu sefer bize kim çizdi planı?
Planı bu sefer Ahmet abi çizdi. Kampın sahibi. Hatta şöyle görseli çizdi.
Öyle.
Sen göster.
Allah.
Ama ben şey yapamıyorum sende. O.
Şöyle bir görsel attı bize. Hani özellikle çapraz falan da koymuş. Şu yollara girin, işte buraya girmeyin falan diye. Tabii ki burayı bir bileni kendimize emanet ettik. O kesinlikle bize daha iyi şey yapacağını düşünüyoruz.
Evet evet güveniyoruz ona.
Güveniyoruz. Ahmet abi sana güveniyoruz. İlk başta nereye gidiyoruz Şafak?
Ihlara Vadisi şimdi durağımız.
Ihlara Vadisi'ne gidiyoruz. Ondan sonra yeraltı şehri gezeceğiz.
Evet.
Derinkuyu'nun hepsini yetiştirebilirsek bir de gün batımı yapmayı planlıyoruz ama olabilir mi bilmiyorum. Yalnız şu an manzaralar o kadar güzel, o kadar güzel ki yani bize o şu an o kadar iyi geldi ki. Şöyle yollarımız. Ihlara Vadisi'ne geldik şimdi. Ee, önce Selime Katedrali var. Selime Katedrali bizi karşıladı. Burada da zaten e, planını koymuşlar. Şafak şimdi Selime Katedrali için müze kartla bilet almaya gitti. Şu an biz buradayız. Şöyle Melendiz Çayı boyunca ilerleyen bir rota var. Yaklaşık dört kilometre yürümemiz gerekecekmiş bu rota için. Vallahi çok güzel görünüyor. <laughs> Heyecanlıyız. Rotamızda ayrıca şu Belisırma köyü de olacak. Gidelim.
Selime Manastırı'ndayız. İçeriye girdik. Kimse olmadığı için maskeleri çıkardık şimdilik.
Evet, kimsecikler yok. Hafta içi belki de ondan erken saatte geldik. Şöyle kayaların ardından giriyoruz. Güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor.
Evet, okları takip ederek girişe gidiyoruz.
Önce şöyle bilgi verelim. Normalde biz e, kampımızın bulunduğu panorama kamptan yaklaşık bir, bir saatlik mesafeyle Ihlara Vadisi'nin bulunduğu alana geldik.
Bir saat.
Gelir gelmez ilk başta size Selime Manastırı karşılıyor. Selime Manastırı'nı şöyle girişinde gösterelim. Selime Manastırı'ndan devam edip e, Ihlara Vadisi'nin içini gezebiliyor musunuz? Burada da yine rehber bulabiliyor musunuz bunun için? Biz ama aracımızla devam edeceğiz. Ondan sonra yaklaşık dört...
İleride park ettikten sonra bir dört yüz elli merdiven inip bir dört kilometre yürüyüş rotamız var.
Evet.
Ondan sonra oradan bir taksi tutup tekrar arabaya dönmeyi planlıyoruz.
Vallahi yetiştirecek miyiz bilmiyorum. İnşallah Derinkuyu yeraltı e, şehrinde.
Yetişirse bugün, yetişmezse yarın.
Yani başlayalım. Valla çok görkemli duruyor. Çok güzel duruyor. Selime Katedrali iki katlı bir katedralmiş. Bu sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda din adamlarının yetiştirilmesinde de önemli bir katedralmiş. Bir özelliği daha var Selime Katedrali'nin. Kapadokya'nın da en büyük katedrali olma özelliği taşıyor. Bu iki katlı mimarisi güzel e, katedralin üstüne çıkalım. Buranın bir anlamı daha varmış. Eskiden develer, kervanlar yine bu bölgeden geçermiş ve bu, bu bölgede konaklarlarmış. Şansımıza bu arada kar görmek istemiştik ama ne karı? Şu an Şubat ayında yirmi dereceyi yaşıyoruz.
Güneş gördüm.
Güneş hani şu üstümüzdekiler bile bize fazla geliyor. Biraz yokuştan kervan yoluna doğru çıkıyoruz.
Havlamışız ya. <laughs> Buradan bunu söyleyeyim. Gerçekten havlamışız. Korona bizi bunda da vurdu.
Karavan yolu. <laughs> Karavana bak, karavan.
Karavan route. Gözümüz karavan görüyor artık hep.
Karavan rotası. Evet.
Çıkalım. Öyle. Oh, karanlık bir yerdeyiz. Öyle göstereyim. Şu an şu yokuş yerler, demin de bahsettiğim kervan yoluymuş. Şu an benim şu <laughs> çok zor ilerlediğim yerde aslında develer falan rahatlıkla geçiyormuş. Yukarıda teras var. Terasa doğru çıkıyoruz şimdi. Şafak arkadan geliyor. <laughs> Nasıl durumlar?
Yoruldum.
Yoruldum, ben de yoruldum. Şöyle bir manzara. Şimdi de mutfağın önüne geldik.
Girelim içine bir bakalım, merak ettim ben.
Ben de çok merak ettim.
Tam bir yaşam alanı oluşturmuşlar.
Vallahi çok güzel.
Oda, mutfak, manastır kısmı.
İçine girdik mutfağın. Yukarıda şöyle güzel, görkemli bir kubbesi var. Yemeklerin pişirildiği alanda şu kısımlarmış. Mutfaktan çıktık. Şimdi manastıra doğru gidiyoruz. Gelmeden önce manastırda okuduğumuz şeyler e, İsa ve Meryem ana fresklerinin bulunduğu. Şu anda kilisenin, katedralin ve şapelin bulunduğu alana geldik. Üçü de yan yanalar. Gezelim Kapadokya'nın en büyük katedralini. Önce kiliseden başlayalım. Ya biz de bir şurayı görmedim. Tam şuraya düşüyordum şoför. <laughs> Böyle yukarılara bakmaktan önüme bakmaz oldum. Şu an çok şahane bir yapının içindeyiz. Gerçekten işçilik, oymalar şahane. Şöyle göstereyim. Her yerde olduğu gibi burada da neler görüyoruz. Hülya, Kalp Yusuf. Bir sürü yazılar yazılmış. Milattan sonra sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllardan kalma şu tarihi yapının içerisinde yine bir sürü yazılar yazılmış.
Klasik artık ya o bizim.
Yani evet, bir yere de Türkiye'de gidelim ve gerçekten üzerine yazılı ya da yazılmamışı görelim. Der hale geldik yani.
Evet.
Sırada önce katedral var. Katedrale doğru ilerleyeceğim.
Katedrale mi geldik?
Katedraldeyiz. Çok gerçekten etkileyici bir katedral. İsa ve Meryem Ana freskleri bunlar.
Tavanda da var. Evet, İsa ve Meryem'in freskleri bu. Katedral, şapel, kilise bunların farkını biliyor muydunuz bu arada? Biz de birazcık araştırdık. Katedral şehrin en büyük kilisesine verilen isimmiş. Şapel de küçük ibadethaneymiş. Değil mi Burçin? Yanlış söylemedim.
Evet evet. Katedralin şöyle bir önemi varmış. Katedral aslında kiliselerin başı demek. Yani bir yerleşim yerindeki en büyük kilise katedral oluyor. Bir nevi piskoposluk gibi bir şey katedral onlarda. Ee, burası da en büyük kilise, yani katedral. Şimdi yanda da şapel var. Oraya geçeceğiz. Şapeller de e, bunların daha küçük e, organları gibi düşünebiliriz.
Küçük ibadethaneler.
Daha küçük ibadethaneler. Bu arada hepsinin yan yana oluşu da gerçekten ilginç. Hani kiliseye girdik, katedrale girdik. Şimdi de şapeli görelim. Tabii ki en etkileyicisi katedraldi. Biraz solmuş da olsa fresklerin oluşu güzeldi. Şimdi de şapelin içine doğru ilerliyoruz. Burası da şapelmiş. Mağaraların içine gömülmüş ibadethaneler, yerleşim yerleri gerçekten şahane yerler.
Bunlar ne Burçin?
Onlar da figürler. O figürleri ben de dinozora benzettim gerçekten.
At mı? Ben dinozora benzettim.
Öyle. Bunu da e, öğrenip araştırırsak buraya <laughs> bırakacağız, ne diyorsun?
Bence de bir araştıralım biz onu, neymiş bakalım.
Nereye gezmeye başlıyoruz? Çok merak ettiğimiz Ihlara Vadisi'nin içinde dolaşmaya başlayacağız. <laughs> Şimdiden yorucu olmaya başladı. Çok da sıcak. Gidelim, Ihlara Vadisi bizi bekler.
Ihlara Vadisi'ne geldik.
Yaklaşık ne kadar sürdü?
Dö- çok on beş dakika sürmedi kabaca.
on beş dakika falan sürdü.
Şu arkadaki merdivenlerden yaklaşık dört yüz elli tane merdivenden aşağı kadar ineceğiz.
Ondan sonra da yaklaşık dört kilometre yürüdükten sonra çok güzel bir köy varmış. Oraya varacağız. Yol üzerinde de kiliseler varmış. Onları da göreceğiz.
Onları göreceğiz.
Biraz e, Ihlara Vadisi hakkında konuşacağız. Bizi çünkü gerçekten çok çok şaşırtan bir yer oldu yani. Doğası inanılmaz bir yer. Buraya gelinip de herhalde yapılacak şeylerin başında Ihlara Vadisi geliyor. Ama bize yorucu bir parkur da bekliyor. Gidelim mi?
Yola koyulalım diyorum o zaman.
<laughs> Yola koyulma zamanı. Hadi gidelim.
Şu an merdivenlerden aşağı iniyoruz. Ee, bayağı bir merdiven gözüküyor zaten, ucu bucağı gözükmüyor. Melendiz çayı da altta karşımıza çıktı. Bu arada yukarı çıkanların hepsi böyle nefes nefese çıkıyorlar. Yani hani e, dört yüz küsur basamağa çıkmak şu an bizim gözümüze zor göründü. Ne diyorsun Şafak? <laughs>
Kesinlikle katılıyorum. Biz onun yerine e, sola doğru dönüp merdivenlerin bitiminden bir dört kilometrelik aşağı yukarı yürüyüş yolu ile birlikte aynen şirin bir köye ulaşıp oradan bir taksiye binmeyi planlıyoruz.
Bir taksi. Taksi. Evet, çünkü bunun bir daha hani vaktimiz de yetmez. Şu an saat üç buçuk gibi ancak yetişebileceğiz. E, dün malum yorgunluk, geç kalktık. Merdivenler bizi bekler. İnelim. İnmek keyifli. Burada bayağı sayısız kilise var. Biz de e, ilk başta o merdivenlerde iner inmez sağda Ağaçaltı Kilisesi var. Onunla başlıyoruz.
Yol biraz dar Burcu, sen önden devam et.
Ben geçiyorum. Gönül isterdi ki bütün bir günümüz burada olsun. Her yeri gezebilirim. Kiliseden içeri giriyoruz şu an. İlaç kullanmak yasak çünkü freskleri gerçekten çok güzel.
Küçük çıtı pıtı.
Küçük ama motifleri gerçekten çok güzel korunmuş.
Süslü.
Şu an merdivenlerden indik demek ki kiliseden. Tam olarak şuradayız. Bunun sol tarafında da kiliseler var, sağ tarafında kiliseler var. Biz bu tarafa doğru yürüyeceğiz. Bu tarafa doğru yürüdüğümüzde varmak istediğimizde şirin bir köy olacak. Belisırma köyü olacak. O tarafa doğru da yine bir sürü kiliseler bizi bekliyor. Vallahi heyecanlıyız, yürüyeceğiz. Karşıda da herkesin fotoğraf çekindiği asma bir tahta bir köprü var bu arada. Melendiz Çayı'nın üzerinde. Onu da gösterelim. Başlayalım.
Şu an Melendiz Çayı'nın üstünde Ihlara Vadisi'nde oturduk. Şöyle bir koltuktayız bu arada. Ancak sığdık Şafak, ne diyorsun?
İki kişilik hayat.
Pek iki kişilik gibi değil ya da biz genişledik. İkisinden biri tabii ki. Ihlara Vadisi nasıl oluşmuş?
Hasan Dağı ve Melendiz Çayı'nın katkılarıyla.
Evet, e, volkanik etkilerle, çöküntülerle birlikte Hasan Dağı'nın oluşturduğu, ondan sonra da binlerce senelik Melendiz Çayı'nın aşındırması ve rüzgarın aşındırmasıyla böyle harika bir vadi oluşmuş. Burayı özel kılan bir şey var ki gerçekten hiç böyle bir şey daha önce görmemiştik. Bir kanyon, vadi düşünün. İçerisinde yaşanmışlıklar var. Yani insanların geçmiş yıllarda gerçekten yaşadığı yerler burası. Bir sürü kilise var, tarih var. Bir yandan da o kadar güzel de bir doğa var. <laughs> Gerçekten burası tarif edilmez yaşanır yani. Görülmesi gereken yerlerde baş sırada. Keşke buraya bütün bir günümüzü ayırabilseydik.
Evet, tam bir günlük olur.
Yani
Burası gerçekten tam bir günlükmüş ama biz ne yazık ki öğleden sonra saat üç gibi falan ancak gelebildik.
olur. İşte birkaç tane kilisesini ancak görebileceğiz.
Evet.
Önümüzde bir tane kilise görüyorum Şafak. Sümbüllü.
Sümbüllü Kilise ve Yılanlı Kilise'yi görmeyi planlıyoruz.
Biraz ona gideceğiz, Yılanlı Kilise'ye. Ondan sonra da o güzel köye gideceğiz.
Evet, Belisırma köyüne gideceğiz. Bayağı bir yürüyüş yolu bizim için.
Aslında bana sorarsanız şu an şu nehrin üstünden, Melendiz Çayı'nın üzerinden hiç kalkasım yok. Huzurlu, arkada çayın sesi, burada rahat. Bütün gün burada oturabilirim ama yolcu yolunda gerek. Kilise gözüktü Şafak. Geldik. Şöyle gidelim.
Ihlara Vadisi yaklaşık on sekiz kilometre uzunluğunda bir vadi. Ee, yaklaşık yüz seksen iki yüz metre derinliğinde bir vadi. E, Melendiz Çayı akıyor. Sağlı sollu etrafında kayaların içerisinde oyulmuş çok sayıda kiliseler var. Biz de geze geze bu dört beş kilometrelik evet bir alanını gezeceğiz.
İlerliyoruz şu an. <laughs>
E, sonra da yok, daha fazlasına <laughs> gezmeye gücümüz yok.
Daha fazlasını isterdik aslında. <laughs> Dün çok yorulduk ya. Dün çok uzun yoldan geldiğimiz için çok yorulduk ama çok güzelmiş ya. Gerçekten burası doğa harikası, şahane bir yer. Bir de şunu da güzel yapmışlar. Yanlarda böyle çayın yanlarında oturabileceğiniz değişik otantik yerler var böyle. Her yerde ıhlara falan yazıyor. Hani turistik de yapmışlar aslında. Çok da güzel olmuş.
Çok da dinlendirici. Zaten su sesi şırıl şırıl arkada. Etrafta doğa var.
Kalabalık da değil şu an.
Kalabalık da değil şu an.
Biraz pandeminin etkisi tabii, kış ayının olmasıyla.
Kesinlikle. Keyfimiz yerinde.
Kar bekler, e, keyfimiz yerinde. Kar beklerken montları attık üstümüze. Yani o olayın bu denlisi yani.
<laughs>
Nereye gitsek beklediğimizin tersi oluyor. Kar diyoruz, yaz çıkıyor. Yaz diyoruz, dolu yağıyor. Bilmiyorum Şafak, <laughs> devam edelim haydi.
O zaman devam edelim.
Şöyle gösteriyorum. Burada oturmak istiyorum. Demin parmağımla gösterdiğim yer tam da şurasıydı bu arada. Neler yazmışlar. Ben şöyle otantik yerleri çok sevdim. Hemen oturmalıyım. Buradan kalkmıyorum Şafak. Akşamı burada yapacağız artık. Şimdi de Yılanlı Kilise'ye geldik. Bunda da merdiven varmış Şafak.
Hepsinde var zaten.
<laughs> Merdivensiz yol yok. Yılanlı Kilise'ye çıktık. dokuzuncu, on bir, on ikinci yüzyıllarda yapılmışlar. İçeriye girelim, merak ediyorum. Şöyle yine hiç görmek istemediğimiz bir sürü yazılar yazılmış. Girişi.
Neden yılanlı kilise mesela burası?
Neden Yılanlı Kilise?
Çünkü burada e, dört tane kadının şeyi resmedilmiş, yılanların saldırısına uğrayışı. E, birinci kadın çocuklarını terk ettiği için sekiz yılan tarafından her yerinden ısırılmış. E, ikinci kadın çocuklarını beslemediği için iki yılan tarafından e, göğüslerinden ısırılmış. Üçüncü kadın iftirada bulunduğu için e, dilinden, dördüncü kadın da itaatsizliğinden dolayı kulaklarından ısırılmış. Bunlar, evet, bunlar hep resmedilmiş.
Gerçekten çok fena bir fena bir hikayeymiş. İçeride tabii resmedilmeleri net göremedik. İçerisi de çok karanlık. Ve fresklerin çoğu da üzerine yazı yazılmış. Solmuş. Bu arada vadinin manzarası arkadan muhteşem. Biz şuradan buraya kadar ilerlemiş olduk. Burada tam üç buçuk kilometrelik bir yol var. Taksiye doğru geçelim.
Kolay gelsin.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Şeye geçeceğiz ama girişe, diğer tarafın girişine.
Tamam hocam, önümde yardım.
Tamam. Ne kadar?
Benim taksimetremiz ortalama yirmi iki civarı yazıyor. elli T L'ye getiriyor.
Tamam.
Şimdi de Belisırma köyüne yukarıdan bakıyoruz. Buranın aslında Peristrema'ymış. Yunanca'da boş ortam anlamına geliyormuş. Sonra da Belisırma adını almış. Tam gün batımında şahane bir köy görüntüsü var.
Aşağıda da Melendiz Çayı. Şu an arkada gördüğümüz Hasan Dağı, içlerinde en büyük olan.
Ben gösteriyorum.
<laughs> Ben şu an gösteremiyorum, kameraya denk gelmiyor.
Şu, şu Hasan Dağı.
En büyük olan. Bu aslında eskiden e, bir yanardağmış. Zaten e, Ihlara Vadisi'nin şekillenmesinde de onun volkanik etkisinin büyük rolü var. Ve şu anda bütün görkemiyle gün batımında karşımızda duruyor Hasan Dağı.
Geri dönüş yolundayız. Burcu beni alıyor musun emin değilim ama. Alıyor musun?
Alıyorum, alıyorum.
Peki tamam. Hep böyle karelere girmeye çalışıyorum da sanki Burçin beni kesiyormuş gibi geliyor.
<laughs> Yok ya, bak kendimi kestim, seni aldım. Birazdan göreceğiz. Bu arada GoPro dokuzun da şey yanı. Ön kamerası var ama ön kamerada tam göstermiyor. O yüzden alıp almadığını da yine anlayamıyoruz, yine anlayamıyoruz.
<laughs>
Ee, şimdi artık çok acıktık.
Hafif bir şeyler atıştıracağız.
Evet, e, karavanda yemeyeceğiz. Buraya gelmişken dedik ki bir testi kebabı deneyelim. Çünkü hiç şu ana kadar testi kebabı denememiştik.
Aynen.
Bizim için de yeni bir şey olacak. Değişik bir yere gideceğiz. Vallahi yolda ayarladık. Yolda bulduk bir yer. Çünkü otellerin ancak bünyesinde bir yerlere gidebiliyoruz. Mers Kapadokya'yı deneyeceğiz. Heyecanlıyız testi kebabı için. Her şeyden önce çok açız zaten. O kadar yürüdük ki acıktık sonunda yani.
<laughs> Şu an ne yesem güzel gelecek sanki bana öyle geliyor.
Öyle. Kaç kilometre yürüdük bugün, nereden baksan herhalde
Bayağı yürüdük ya.
on kilometreden fazla yürümüşüzdür.
on kilometre, evet, on kilometre yakın yürümüşüzdür.
Fazladır. Restorana gidip geldik.
Geldik.
Buradan çıkacağız Melahi.
Hı hı.
Ha, evet gördüm. Çok güzel bir ortam.
Düzgün kırarım inşallah. Başlıyorum.
Testi kebabımız kırılıyor.
Çok sıcak olsa gerek değil mi?
Evet, çok sıcak. Aa, şimdi oradan bir parça düştü ama en dibine.
E, sıkıntı değil, biz ilgileniriz onunla.
Şu sarımsakta.
Onların yumuşak ilgileneceğinden eminim.
<laughs>
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler, elinize sağlık. Burçin.
Hemen tadına bakıyorum. Oo, baya baya sıcak.
Çok sıcaktır.
Testi de çok sıcaktı zaten.
Şahane.
Afiyet olsun.
Wow.
Yoğun geçen bir gün karnımızı doyurduk, karavanımıza döndük.
Evet, e, dinleniyoruz. Vallahi yarın da çok yoğun olacak. Bir de yarının programını yapacağız şimdi, üstünden geçeceğiz.
Birazcık programlama zamanı, biraz dinlenme zamanı. Yarın erken kalkacağız, yola düşeceğiz.
Erken kalkacağız. Çok. <laughs>
O zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere olsun diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.